Selamünaleyküm hemşehrilerim. Yine bir iskemleyi kurduk. Köy odasındayız. Bildiğiniz kare burada hazır. Bugün misafirimiz Mehmet abimiz. Mehmet abimiz biraz kendinden bahsedecek inşallah. Mehmet abi böyle kendini bir tanıtır mısın?
Ben Kayseri Develi Yazıbaşı Köyü'nden Mehmet ÇİFTÇİ.
Evet.
Mahmutoğlu.
Evet.
İşte arkadaşlarla geldik.
Mehmet abi İstanbul'a ne zaman geldin?
Oturuyoruz.
İlk ne iş yaptın?
Vallahi ben eee, okuldan çıktım. bin dokuz yüz yetmiş dörtte İstanbul'a geldim.
yetmiş beş. İstanbul'a geldin.
İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldim. İki ay sonra Kıbrıs Harbi çıktıydı. İyi hatırlıyorum yetmiş dörtte.
Vay be.
İşte ondan sonra işte abimin yanında işte inşaatçılığa başladık.
Evet.
Fayans işlerine.
Bayağı
İnşaatçılığa devam.
Aslında ben inşaat olarak getirmedi beni abim. Beni kandırdı. Ben futbolcu olacaktım.
Evet. İyi top oynardın evet.
Beni bir kulübe, evet.
He lan iyi top oynardı ya.
Beni bir kulübe yazdıracaktı. İşte bilmiyorum şartlar artık öyle mi görsetti?
Nasip oldu.
Nasip olmadı. Ben yoksa inşaat, inşaat içine girmeyecektim.
Peki Mehmet abi, Mehmet abi bir dakika dur Mehmet abi.
Heh.
Bizim Ferdun mi gol atardı, sen mi gol atardın?
Ben
Abi yok.
Yok Mehmet abi direkt vururdu ya.
Çomaklı'da, hayır bir dakika, Çomaklı'da sen bir tane attın, Ferdun dört tane gol attı. beş sıfır yendiniz Çomaklı'yı. Ferdun dört tane attı, sen bir tane gol attın.
olabilir, o ayrı mesele.
Ferdi düz adam.
Ne?
Topa vurdu mu gider uçururdu ya.
Abi Fer, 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 Ferdun'da teknik vardı ya.
Abi ne tek
Bu dümdüz vururdu topa.
Ya o kardeşi olduğu için kardeşini
Ferdi suratına götürdü.
He he.
anlatıyor. Boş ver.
Evet.
Şimdi emekli oldun. Şeydesin gene.
Evet, emekli oldum. Ee, yine çalışıyorum. on bir sene oldu işte inşaatı bırakalı, fayansçılığı.
Allah Allah.
Bir otopark çalıştırıyorum.
Aleykümselam.
on bir senedir otopark çalıştırıyorum. Samatya Hastanesi'nin karşısında.
Allah ömür versin abi.
He, işte beş altı sene oldu, emekli de oldum işte.
Hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor.
He, cumartesi günü izinlisin, buraya gel, ziyarete gel.
Benim bir haftada bir iznim var. Cumartesi sabah bırakırım. Pazar akşamına kadar evdeyim.
Bu Ramazan okul küçükken de hep sizi takip eder.
Heh.
Bu yaramaz mıydı?
Vallahi şimdi Ramazan bizi hiç bırakmazdı zaten. Yusuf'la benim arkamda affedersin kürük gibi gezerdi.
Bir de niye oluyor? Abim yiyordu.
He.
Abim yiyordu, abilerim bunlardı işte, Hüsnü abimle bu.
He.
Te beni Kadıyoş'undan geri dönderdiler var ya, şey, Cumhuriyet Bayramı'na götürmediler.
Ya şimdi annesinin haberi yok, babasının haberi yok. Zaten bizde para yok, şey yok. Ben bu, bunu nerede doyuracağız açıksa, şeyse.
Evet.
Biz kendimizi zor götürüyoruz zaten.
Evet, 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 evet.
Sabahlar erkenden çıkardık zaten, keven yakardık, şey yakardık.
Yalan da yalan. Başımıza bela olur deyin götürmediler.
<coughs> E, tabii canım, belli olurdum. Biz kendimizi geçindiremiyoruz. <laughs>
Seninle mi uğraşacağım diyor.
E, hep
Gerçi ben, benim param eksik olmazdı. Ben şey derdim de.
şimdi seni seyreden e, Madazlılara, hemşehrilerimize bir selam gönder bakalım.
Vallahi herkese ne diyeyim? Allah sağlık sıhhat versin.
Herkesi özledik.
Hep özlüyoruz işte.
Göremiyoruz köyleri.
Böylece telefon aracıyla görüyoruz.
Göremiyoruz. Ben haftada bir gün e, Paşa'ya çıkıyorum. Anca görüşürsem öyle görüşüyoruz.
Bir dernek, bir dernek kuralım da, dernek kuralım da şu köyleri toplayalım bir araya.
Arkadaşlarla. Dernek de kapandı. Pazar günleri zaten çıkmıyorum. Kimse yok. Bir cumartesi
Allah
Çay içiyor.
çıkıyorum.
Allah sıhhat afiyet versin abi.
Vallahi amin, sağ ol. Allah razı olsun herkesten.
Allah yuvanıza huzur versin inşallah.
Amin.
Allah bizi seyreden tüm hemşerilerimizin ne türlü sıkıntıları varsa sıkıntılarını gidersin.
Herkese selam söylüyoruz. Uzaktakilere, yakındakilere.
Teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Bir şey değil.
Teşekkür ederiz sizlere de muhterem Metile Ramazan kardeşim.
Allah razı olsun.
Ramazan kardeşimden hatıralar dinlemeye devam edeceğiz inşallah.
İşte anca, anca böyle görüşürsek görüşüyor.
Allah'a Allah'a emanet olun.